Hayır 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 hayır. Ölme! Ne mi geldi? Geldi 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 geldi. Yes. Derin MC kırdı. Ya. Koş. 2 3 2 3 2 3 derken öldü. Hop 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 hop. Yatağıma mı atlayacağım? Kuvvet yeah. Evet, yatağıma atlamayı planlıyor. Ya da bana mı? Hayır, hayır, hayır. Çok iyiydim. Altın bekleyeyim. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Wow. Haf. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır dedim ben sana. Ne yapıyorlar? Hile. Yes, yes, yes. Yes be. Yine mi geleceksin? Yine mi? Gelme ya reis. Neyse ben de taş kılıç olayım. Hop. Bekliyorum seni.
Hop. Sen gri ile başlat. Ben de kaçam. <laughs> Nereye gidiyorsun ya? Koş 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 koş. Aa! Yes. Hop hop hop. Ya benim de bir arkadaşım var. Kaç gündür girmiyor. İlk başı X'le başlıyor. Oyunda da X Naze diye biri var. İTS. Göstereyim hatta. Ha, Eren Altra X diye 123 diye biri vardı, o da gitti. Ha! Nasıl ya? Durun ben bir şeye bakayım. Evet, ismi neydi? Ah, videomun analizine. Ah, tamam. Koş. Koş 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 koş. Koş. Koş koş vallahi koş. Şöyle yapalım. Ah. It's not. Oh. Hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. هذا العصية. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hoppala. Tent. Neyse ben demir setle de kapışmaya hazırım yani. Kolay ezbin derim. Biter. Ha, anladım. Sen alev topunu yap. Ha tamam, şimdi daha da iyi anladım. Şuraya koşacağım ve ben sana be sinirlendim ya. Af. Gelme. Gelme. Gelme, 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 gelme.
Hop. Yine mi? Neyse arkadaşlar, bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.